Foça Süper Ligi'nde beşinci hafta Altın Çocuklarla beraberiz. Ali Emir, bu hafta rakibinizi yenmek zorundasınız.
Evet.
Ee, final oynayabilmek için. Ne düşünüyorsun?
Şu an gerçekten tam diken üstündeyiz. Maçı kaybettik. Kaybedersek üçüncülüğe düşeceğiz. Yani final oynamamız imkansız gibi bir şey olacak. Bugün de şansımıza birkaç eksiğimiz var ama inşallah onları bekliyoruz. Şu an gelmesini bekliyoruz. Onlar da gelince takımıma zaten sonsuz güveniyorum. Hepsi çok iyi. Her hafta da aynı mücadeleyi verip yine üç puanı koparıp finale çıkmak istiyoruz.
Evet Alp Osman, e, Foça Süper Ligi eğlenceli geçiyor mu senin için?
Geçiyor.
Beğendin mi? Eğleniyor musun? Yaz güzel geçiyor değil mi? Ee, neler düşünüyorsun? Takımın hakkında neler düşünüyorsun?
İyiler.
Sen nasılsın? Sa- iyi oynayabiliyor musun? Bak e, dünkü toplantıda bir e, spor programı yaptık. E, kim gitti dedin? Asil'in git Asil'in gitmesiyle biraz defansta sana iş düşüyormuş.
Asil gitti.
Öyle söylediler. Doğru mu?